Hoş geldiniz değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben değişik bir.
Ben değişik iki.
Onat Bey, evde yemek yemeyi özlemişiz ya.
Ben de.
Arabalarda apçur opçur yiyelim, şöyle rahat rahat bir yiyelim dedik ya. Siz yine gerçi elle tutulur bir şey yemeyi tercih ettiniz ama
Parmaklarımla kavrayacağım, hissedeceğim. Sonra dişlerimde onları ufaltıp ufaltıp buradan geçireceğim aşkım. Sonra kendime dahil edeceğim o yemeği.
zaten evet.
Yemek artık ben olacak.
Evimizi özlemişlerdir diye düşünüyorum. Hep sokaklardayık.
Biz sizin için sepya yaptık tonlarından. Bir de böyle deneyelim dedik.
Ya ben böyle çok seviyorum. Öbür şey gibi geliyor bana. Dershanede son ders etüte kalmışım gibi. Bembeyaz ışık ya da böyle kan aldırmaya gitmişim gibi böyle.
<laughs> Evet. Abi hastane beyazı.
Hastane beyazı kanka.
O kadar itici bir beyaz ki o.
Çok kötü bir beyaz. O yüzden şey, doktorlarımızdan özür diliyoruz.
Evet.
O yüzden bu böyle sıcak tonlar seviyorum. Eşim dönem filmi gibiysek söyleyin, aşağıya yazın ama değiştiririz, eskiye döneriz.
Ben de senin sevdiğin sıcak tonlara uyum sağlıyorum eşim.
Ne?
Gördüğün gibi filtreler bunlar.
Eşim.
Sana layık olmaya çalışıyoruz be Aslı Sever.
Estağfurullah.
Çünkü şey diyor dışarıda diyor.
Kahverengi.
Abi sen Aslı'nın eşisin.
Ya.
Bazen Onay diyorlar. Bazen <laughs> başka şey diyorlar. Murat diyorlar.
Onay ne kadar yakışmadı sana eşim.
Evet. Onay. Ben kimse onay vermem. Ben sadece eleştiririm.
Bak şimdi yapıyor böyle şeyler, etkiliyor beni. <laughs>
<laughs> Salak.
Vallahi masamızı özlemişim eşim.
Ay ben de ya.
Arabalardaydık hep bu ara.
Evet. Araba araba bir kameramızı deneyelim dedik. Sonra bir araba mukbang çektik.
<laughs>
Sonra araba şey çektik. Günlük vlog çektik.
Bir tut görmeyenin kamerası olmuş, tutmuş şeyini koparmış gibi bir şey oldu bizde.
Aynen. Daha çok şey çekeceğiz. Sadece nelerden hoşlandığınızı bize aşağı yazın değişikler.
Yazın. Siz ne derseniz zaten biz onu çekiyoruz.
Evet. Bir de şey, son zamanda çok şey gelmiş aşkım.
Sonuçta ne o aşkım?
Çok değişik gelmiş. O yüzden biz bir iki cümle söylesene.
Hoş geldiniz.
Bir biz neyiz, ne yapıyoruz, kimiz ya?
Ben tüccarım, eşim de terzi. <laughs> Bizim mahallede dükkanlarımız var, çalışıyoruz.
Değiştirmiş.
Mukbang videolarımız çok seviliyor. Sizden gelenler videolarımız çok seviliyor. Biz de ikisini combo yapıyoruz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Tekrar ben düzelterek söylüyorum. Biz öncelikle insanız, iki insanız. İki hayat partneriyiz. Aşıkız, e, sevgiliyiz, sonra eşiz, yoldaşız. Ve bir tane kanal açıp davamız var aynen.
Davamız var. <laughs>
Bunları ilişkimizi ve ilişkimizden yansıyan pırıltıları sizinle paylaşmak için kanal açtık.
Wow. Ben ölem. Ben eşimin kelimelerinin karşısında ölem.
Bir yerden takip edebilirsiniz. Bizim bütün kanallarımız mevcut.
Tabii. Bizim özel hayatımız kalmadı. Bizi donumuzun rengi bile var her yerde.
Tabii sıfır.
<laughs> İstediğiniz şekilde bize ulaşabilirsiniz.
Teşhir hocam. O yüzden hoş geldiniz ailemize.
Teşhir.
Bu kanalımızı beğenebilirsiniz, likelayabilirsiniz. Bizi gidip Mesut Süre'den izleyebilirsiniz. Toksik Aa, toksik ilişkilerde gidip diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Katılımıza katılabilirsiniz. O da bizim kanalımız. İki ekibimizle birlikte yapıyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Her yerdeyiz. Her masadayız. Ee, artık artık şeyleri duyar gibiyim.
Slay.
Hani abi zıkkımla koymuş soğudu. O yüzden ufak ufak başlıyorum diyorum.
Sadece yemek yiyip tabii böyle düşüncelerimizi paylaşmıyoruz babyler.
Hı. Hı.
Bugünün konusu ne? Aslanım ne konuşuyoruz?
Söylersem kesin linç yerim. Ya biz bunun birincisini çekmiştik.
Aha.
Hem çok geldi hem çok isteyen de oldu devam etsin diye. O yüzden part ikisini için. Şu an part ikinin içindesiniz. İstiyorsanız part biri de bölümün sonuna bırakırım.
Bak part birde böyle şeyler yoktu.
Onat yapacağın işi. Brokoli.
Aman sağlıklı bir şey yersin aşkım. Aman diyeyim, dikkat et yeme. Bu mutsuz çift sırf çocukları olduğu için boşanmıyor. Ben buna öyle bir katılıyorum ki bu linçlik bir şey olduğunu da düşünmüyorum kardeşim. Ee, mantıklı bir fikir.
Ve bunu görüp bu acıyı hissetmek ne kadar acı değil mi?
Bir çocuk için değil mi? Çok büyü- büyüyünce de anlayacak ki.
Buramda hissediyorum ya. Onlar için de öyle mutsuz bir hayatın içinde olmak onlar da istemedi ki.
Hı hı.
O yüzden en başından beri savunuyoruz ya aşkım. Ebeveyn ehliyeti ya. Çocuk o kadar önemli ki. Çocuk dışında istedikleri gibi insanlar medeni hukukta şu an boşanabiliyorlar.
Ya şey gibi düşünüyorlar işte onlar da, ne bileyim yani bir aile düzeni olsun. Çocuk çünkü bir anne de oluyor, bir baba da oluyor. Yani boşanmalar da böyle çok sağlıklı yapamayanlar oluyor. İşte anne baba bir araya gelemiyor.
Hı hı.
Hani çocuk anneyle babayı bir arada görebilsin diye evliliğini bitirmiyor. Ama mesela kadın aldatılmış, çocukları için dayanıyor ya.
Hı hı.
Ya sen sonuçta seni aldatan iğrenç bir adama o çocuğu mahkum ediyorsun aynı evin içinde.
Evet.
O da o da iyi değil.
Niye hep erkek aldatıyor hikayesi duyuyoruz buralarda? Bu cinsiyetçi bir kanal mı aşkım?
Aklıma o geldi işin, ben kadın olduğum için yani kadının aldattığı gelmedi.
Haklısın ama. Ya o yüzden çocuk yapmayı düşünmenin yanında bunu da düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani ben çocuk yapmak istediğim bir hayatta mıyım? Ben çok mutlu muyum? Bütün şartlar elverişli mi? Ben bu çocuğun diyorlar ya yapana kadar tamam dokuz ay değil abi.
Yok abi, tam tersi bence.
Sonrasında on sekize kadar tamam yine değil abi.
Bence o dokuz ayı Allah bize şey diye vermiş. Arıyorşur.
Hı. <laughs>
Aruşur. Marka takıntısı olan insanların ucuz ve düşük karakterli insanlar olduğunu düşünüyorum. Wow. <laughs> Yani abi kitlemizle aynı düşünmek beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Aynen kanka.
Beraber bir yere sövüyormuşuz gibi hissettim şu an.
Aynen kanka.
Bizim bir tane arkadaşımız vardı.
Abi kim?
Dur hemen o aklıma geldi.
Kulağıma söyle.
Kolo Kolo diyelim ismine. Kolo olsun. Onu Kolo diyorduk çünkü sürekli Kolo marka şeyler giyiyordu.
Evet.
Yok şurada kocaman Kolo yazıyordu.
Ay çok komikti ya.
Resmen onun ismi oldu, anladın mı?
O, o niye bence yani bir insan neden marka takıntılı olur?
Ahmet Mehmet değil artık o. Hadi bakalım.
Bir hadi bir kafa patlat bakayım.
Psikoloji başlasın. Önce sen söyle.
Bence niye biliyor musun? İnsan bir şeyi çok gösteriyorsa içeride olmayan bir şey var.
Hı hı. Eksiklik.
İçerideki eksikliği başka şeylerle sürekli kapatmaya çalışıyor. Ama eksikliğinin olduğunu bilmiyor. Herkesin eksikliği farklı.
Hocam bravo. Gel bir öpeyim ya. Onu öpmek için geldim ben.
Seksi bir öpüş oldu.
Şu an yemek yerken falan.
Devamı katıldı. <laughs> Yani eziklik mi diyeyim, eksiklik mi diyeyim?
<laughs>
Bir kompleks yani. Bir kompleks var orada.
Evet. Dengelemeye çalışıyor onu fazla fazla göstererek. Bir eksikliği dengelemeye çalışıyor.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Ya sonradan görmeden hep öyle değil mi ya?
Hı hı.
Ben bir klinikte çalışıyordum ilk zamanlarda. O zaman beyazlatmalar falan Türkiye'de böyle yeni moda oldu. Herkes beyazlatma yaptırmak istiyor. Hep böyle parayı...
O, o bile, özür dilerim lafını kestim. O bile kroluk. Yani kroluktan.
Ya evet.
Yani sağlıksal bir şey yok mesela.
Ya evet ama insanlar güzel gözükmek, gözükmek ister şimdi. Estetik bir şey yaptığımız için onlar okeyim şu an.
Okay.
Ama gelip mesela böyle ilk senemdeyim abi. Gelip parayı fırlatıyordu.
Aa!
Şundan istiyorum şu beyaz.
Ay hayvan.
Anladın mı? Görgüsüzlüğün tamamı.
İşte ayı, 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 ayıdır yani.
Tamamı bu.
İstediği kadar bal yesin, ayı ayıdır diye bir laf var.
Evet.
Çok severim eşim.
Hızlı geçişlerde oluyor. İşte sonradan görme dediğimiz ya sıfırdan yüze hızlı geçtiğin zaman işte arabayı toparlayamıyorsun, anladın mı?
Hı hı.
Kayıyor sağa sola yani.
Çünkü sindiremezsen kusarsın.
Evet.
Bir şeyleri insanların sindirmeye vakti olmuyor artık. Bir tane TikTok çekiyor, ünlü oluyor mesela. Sürünürken birden zengin ol, olsun, onun parasını kıskandığımdan değil. Ama sindirme vakti yok. O özümseyemiyor.
Hazım.
Evet, hazım edemiyor. E o zaman da ne oluyor işte?
Beni konuşturmayın.
<laughs>
Marka giyinmekten daha krosu ne biliyor musun?
Neymiş?
Mesela şöyle bir şey söylemek. Ay ben yani marka dışında giyemiyorum. Tenime dokunuyor.
Hmm. Only Cipko, only Jonka.
Giyemiyorum. <laughs> Only Jocko diye. Yolda düzgün yürüme ehliyetinin de olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilmeyen çok insan var. O kadar katılıyorum ki.
Hmm.
Yürümeyi bırak. Mesela ben şeye ayar oluyorum. Hani böyle şimdi arabayla trafikte gittiğin zaman şak diye fren yaparsan ya kaza yaparsın ya arkandaki sana girer değil mi? Sıkıntı bir durum. Sokakta da şak diye durmayın abi.
Abi evet.
Mal mısın? Kaptırmışım geliyorum, tamam mı? Ben bir de hızlı yürürüm. Ben yavaş yürüyemem. Sinir olurum. Yavaş yürüyen insana da hiç dayanamam yani.
Abi on kişilik kaldırım olsun tamam. Ama iki kişilik yerde iki kişi duruyor.
Kanka evet. Göt kadar yer. Bir de hayır böyle yapıyor bak. Yürüyor yürüyor yürüyor. Zamp diye birden duruyor, tamam mı? <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? Yani gerçekten şunu şu an yolda yürümeyi bile bilmiyor ya.
Hı hı.
Yani o kadar doğru ki söylediği.
Her gün yaşıyorum bunu.
Evet.
Bence bizim imtihanımız, sabırımız falan.
Olabilir.
Hani nasıl sabırlı olmamız gerektiğini <laughs> bize öğreten insanlar bunlar.
Hı hı. Hı hı. Hı. Allah demiş ki kullarım şımarmasın, bir iki tane gerizekalı yürüyen koyayım böyle.
<laughs> Botlar böyle.
Caddeye botlar böyle. Şöyle duvara G T A gibi.
<laughs>
Gerçekten sabır çeke çeke ya sinir oluyorum. Aniden duruyor, aşırı yavaş yürüyor, garip garip köşelerde duruyor. Ya bir de şey var mesela üç kız üç erkek yan yana. Ben bazen öğlen yürüyüşe çıkıyorum. Milletin öğle arası var ya aşkım.
Hı hı.
Çıldırıyorum dönene kadar. Üç kişi yan yana patronu çekiştiriyor. Oğlum bu kadar kaldırırım, kurban olayım ya. Kurban olayım ya. Biraz önlü arkalı yürüyün ya.
Keşke şey olsa ya. Zorunlu bir eğitim olsa. Yani hani şu an yeni belediyeler başlattı ya, çöp atanları yakalıyorlar falan. Para cezası dışında o çöpün neden oraya atılmaması gerektiğini, sosyal toplumda o çöplerin atıldığı biriktiğinde ne olduğunu, nasıl bir geri dönüşüme maruz kaldıklarını, yok olmayacağını, bizi nasıl mahvettiğini, sana nasıl geri döndüğünü, eşine, dostuna, ailene, bacına diyorlar ya, bacına yapılsa ne olur?
He he he. Hı hı. Zabıtalara bir tane bir buçuk metre cetvel vereceksin.
<laughs> Pıt pıt eline vuracaklar.
<laughs> Şöyle ittirecek yürümeyeni. Hızlan biraz, hızlan hızlan.
Ha, o da güzel. Bunda da o kadar önemli ki. Yani çünkü onun zihniyetinde şu da var yine arka planda. Yine psikoloji konuşuyoruz aşkım ya. Dün adam gidiyorum tek kişilik yolda durdu. Yanlar boş. Hafifçe hafifçe böyle şey yapabilir. Oraya o cephe girebilir. Park etmiş gibi yapabilir. Dörtler yakabilir. Yok abi. Özür dileme hiçbiri yok.
Hiç zaten özür dileme diye bir şey yok.
Çünkü niye? Orası onun hakkı çünkü. Burası benim tapulu malım.
Tabii. Evet.
Arkada üç araba durduk, onu bekliyoruz. Çıktı. Arka kapıyı açtı. Oradan bir poşet aldı. Evi götürdü, bıraktı, getirdi, bagajı açtı, başka bir şey götürdü. Abi o yol senin değil. Yerlerde var ya, bizim geçmemize müsaade et. Öncelik bizim hakkımız.
Ben böyle durumlarda şey diyorum. Babanın arazisinde misin? Dayının tarlasında mısın tırpan? Diyorum tırpan diyorum tırpan.
Bence tırpını duyduğu anda zaten gider aşkım orada.
Gerizekalı. Çok sinirleniyorum linç videosu çektiğim zaman.
Ya ben de bir, bir gerildim şu an.
Yapmayalım. Gerildim. Şu, şu damarım şuradan <laughs> zonklamaya başladı.
Aşkım sen hep gerginsin ama.
Şimdi gergin anasını avradını göstereceğim sana. En zıkkımdan buraya da benim lahanam düştü.
Sen hep gerginsinden sonra bu cümlen benim destekleyici bir şey oldu ama.
Devam ediyorum. Yo değilim. <laughs> Zıbo. <laughs> Smackdown. Bilim insanları. <laughs> Bilim insanları iş yapmıyor gibi.
O kadar doğru bir şey ki.
A- akşama kadar okuyor.
Hayır, mikroskop sürekli bakıyorlar.
Hmm. Ya oğlum o ne bileyim ya, şimdi böyle düşününce ben de nerede çalıştım projesi falan vardır insanların. Olur mu öyle şey?
Hayır, bu, herhalde lan.
İlla ki bir şey yapıyorlar oğlum.
Şu an borçlu olduğun hayatın zaten onlara borçlusun. Bir antibiyotik serüveni yüzyıllarca bulunmaya çalışılıp bir tane antibiyotik bulundan sonra o tabaka ölmüyorsun yani enfeksiyona.
Doğru.
Ya da kedi ısırdı diye geberip gitmiyorsun şu an, kuduz olmuyorsun.
Aynen.
Burada enteresan şey ya. Bizde de mesela öyle. Mesela ben kendi mesleğimde çok değerli bir şey yapıyorum. üç saat sürüyor. Ben diyorum ki ah abi ne başardık falan.
Hı hı.
Hani diş çekecekti kurtardık. Bakmıyor gidiyor insan. Ha güzeldi. İşte tamam işte diyor ama on saniye bir temizlik yapıyorsun. Lekeyi alıyorsun. Bravo, çok güzel yap. Hocam insanlar görmek istiyor ya. Elemeyi istiyor böyle. Sen şu an onu yiyeceksin. Boğazdan geçecek ve çok ne güzel yedin demek istiyorlar. Sen çok çalışıyormuş gibi o.
Vardı mesela. Geçen bir tane kargocunun numaratöründe bekleyen abi vardı bize. Düğmeye basıyordu, numara geliyordu. Ya idealimdeki işi anladın mı? Abiye şey diyecektim. Sen ne zaman emekli olacaksın? Ben başvuracağım yani. Senin de ekmeğinden de etmek istemiyorum. Yanlış anlama.
Şu bu.
Hayatımın işi, hayatımın sektörü. Ne için gelmiştiniz? Ama soruyor da, ilgileniyordu. Hoş geldin beş gittin yapıyor orada. Kağıt çıkıyor.
Sosyalleşmesi ölür herif çünkü yani orada.
Müthiş bir şey. Müthiş bir iş. Bir de şey vardı ya, Charlie'nin çikolata fabrikasında. Diş macunlarının kapağını kapatıyordu adam. Mükemmel bir iş ya.
Aa, müthişti o. Müthişti o yani.
Mükemmel bir iş ya. Size böyle küçükken diyorlar ya böyle işte avukat ol, doktor ol falan. Geç bunları geç. Geç.
Geç bunları.
Bu mesele.
Dıbı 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 dıbı.
Şey yaşın çıktı. Bak bir şarkı seksen yıl öncenin hiti.
Bunu bana kim öğretti?
Kim öğretti?
Sen öğrettin.
Herhalde deden. <laughs> Devam ediyorum. <laughs> Evet, deden zevkli adamdı.
Dedemle sen aynı zevkliymişsiniz evet aşkım. Neydi? Dedem hep şey derdi ya.
Ne?
Fotoğraflarını gösteriyor babaannemle. Aslı'ya mesela ilk tanıştığında öyleydi. Fotoğraflarıyla gelmiş tanışacak ve gösterecek müthiş bir şey.
Hayatımın şokunu yaşamıştım bu arada.
Aslı, şşt, güzel değil mi? Biz çirkin karaları mıyız? Aslı zevkliyim değil mi?
Birden siyah deri çantasından şeffaf bir dosya çıkardı Onat'ın dedesi ilk karşılaştığımızda. Dedim ki herhalde abi beni sece, şecelemi çıkardı herhalde. Benim bana anlatacak, geçmişimi anlatacak. Fotoğraflarını getirmiş yanında albümden seçip. Çok tatlı adamdı rahmetli. Yaşlılara yer vermek istemiyorum. Bence yetmiş yaşında olmadıkça yer vermek saçma. Artık yetmiş de genç. Bence seksen.
Yer verme koşulun ne?
Ben hamileyse veririm.
Ne olsa verirsin?
Sakatsa veririm. Zor duruyorsa veririm. Hastaysa veririm. Zorlanıyorsa veririm.
Oğlum bunları nasıl tespit edeceksin? Şu an...
Gözümle ben ne diyorum, insan sarrafıyım ben.
Ama işte bu o kadar yanılsamalı ki. Benim annem babam ayağından engelli olduğu için biliyorum.
Hı hı.
Şimdi onlar bir tane rapor almak için aşkım altı ay falan hastane hastane dolaşıyorlar.
Saçmalık ya.
Vereceğini düşündüğüm bir teyze geldi poşetleriyle sana dürtüyor böyle.
Şöyle veririm çünkü teyzeler çok çirkef ve rezil olma güdüleri yok ve birden otobüsün ortasında bağırmaya başlayabilir ve bunu yani bunu göze almayacağım için veririm.
Seni de çok güzel izliyorlar.
Ama içimden öyle bir şey söylerim ki yani muhtemelen teyzenin olan ömrü de biraz daha azalır yani.
Şöyle oluyor ya, veriyorsun bir durak sonra iniyor. O zaman niye verdim? Ulan diyorsun.
Ya evet ya, sen de körüye falan geçiyorsun rahat durmak için, bu oturacak bir saat diye.
Hı hı. Ya da geri sana vermiyor o yeri falan. Çünkü bence onu da vermesi lazım. Çünkü senin yerini aldı ve bir durak sonra indi. Ve sen metrobüstesin ve sıfırdan yüze gidiyorsun.
Bence bence yaşlılara özel otobüsler çıksın. O otobüslere sadece yaşlılar binebilsin.
Hı hı.
Tamam mı? Beraber otursunlar. Kişi sayısı, sandalye sayısı kadar yaşlı alınsın.
Hocam kontrol edemezsin ki. Calcu'yla gelecek, o otobüse tek başına binecek.
Aynen öyle.
O yüzden çok enteresan bir olay bu ya. Yani ben çok kavga gördüm abi. Hayatımız otobüslerde geçtiği için yüzlerce kavga gördüm ve yani eşitlik, haklılık oranı bence benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla elli elli yani.
Ben de.
Bunu da şey yapıyorlar ki hani vermiyorsun.
Kullanıyor abi, evet.
Kullanıyor ve genelliyor. Senin çık çık diyorlar.
Evet.
Bütün otobüs bir oluyorlar. Yer verince mesela yaşlı olmuyor. Yer veriyorum. Ben o kadar yaşlı mıyım diyor.
Oha ya. Evet yaşlısın ama. Ya evet o kadar yaşlısın. Ölmüşsün ölmüşsün. Otur otur sus otur bakayım şimdi buraya.
<laughs> Oturuyor adım cenazesini kalıyor. <laughs> Vallahi.
Ya salak. <laughs> Ben de bir kere bir hanımefendiye hamile diye yer vermiştim.
Hmm.
Hamile değildi. Nereden bilebilirim? Nereden bilebilirim? Ama şey böyle erkek çocuğu güzelliği vardı kadının yüzünde. Yani <laughs> kesin hamileydi ya.
Umarım erkek çocuk güzel olduğunu söylememişsin.
Düğünde altın takma kültürü çok köylüce. Kızın üstüne takma olayı bana da hep bir tuhaf gelmiştir bu arada. Hani hediye veriyorsun ya.
Hı hı.
Geldi seninki. Hoş geldin hayatım.
Hoş geldin bebeğim.
Üstüne takıyoruz ya kızın. O biraz hani yani eşeğe eğeri vurur gibi eşeğe yani kızın üstüne takıyoruz ya.
Hocam ama ya bizde gösteriş kültürü var.
E tabii canım.
Kemerler, bilezikler, hocam, altın tabut.
Ay bayılırlar. Altın tabut ne?
Salladım. Şeyde getiriyorlar ya böyle.
Ona ne güzel salladın.
Şeyin üstünde ya da şeyin üzerinde tahta.
Salak o taht lan kınada oturuyorlar ona. Altın tabut dedi ya.
Yani sen onun çözümü olarak torba kese dolaştırıyorlar ya.
Evet evet o güzel.
Ya kimin ne attığını görmemek adına.
Evet evet evet.
Ya çünkü birine bir hediye veriyorsan, bir şey veriyorsan, abi zekat verirken insana göstere göstere verilir mi? Verilmez.
Tabii abi yani kızın üstüne para asmak daha kötü.
Bir kutu, kutuya para atırken kutu şeffaf olur mu? Olmaması lazım.
iki yüz lira iki yüz lira asıyorlar ya üstüne.
Evet.
Kız böyle market reyonundaki top kek gibi oluyor kız anasını satayım.
Ben çok eleştiriyorum ya bunu.
Üstüne bir de yüz lira iki yüz lira harbiden kötü duruyor yani.
Gerçekten öyle ya. İşte şey gibi belli kulüpler var Türkiye'de, yardım yapıyorlar. Yardım yapınca işte mesela çek var ya, çeki gösterip sana yardım yaptık ya, fakirin yanına geliyorlar mesela.
Çok kötü.
Fotoğraf çektiriyorlar. Herkes tek tek fotoğraf çektiriyor. Onun gibi.
Beni fakir, beni fakir olarak adletme.
Var.
Senin yanına geldik ya, sen fakir fukarası ya.
Hep aynı şey giyiyor.
Erkeğin eğer hiç kız arkadaşı yoksa o kişi kızlarla sadece sevgili olabiliyor. Her kıza o gözle bakıyordur. Yani benim erkek arkadaşımın hiç kız kankası yok.
Hmm.
Kanka olmak zorunda değil yani. Normal arkadaş da olabilir. Ya, işten falan da olabilir. Bu şey demek diyor yani. Hani bu demek aynen yani.
Gönlü kayar diye korkuyor.
Bu her kız gördüğünde azıyor, buna bir şeyler oluyor. İçi gımçıklanıyor e, diyor.
Umarım sadece gönlü kayıyordur.
Umarım. Umarım. E, kan başka yerlerine toplanmıyordur. E, o yüzden yani aslında bunu ben de sorgularım mesela. Ya da işte mesela her karşı cinsle yan yana geldiğinde bir şey olma potansiyeli olduğunu düşünen biri kafasında sürekli, yani kafanda ne yaşıyorsun Kardo yani?
Hmm.
Kafan ne, ne yaşadığını o kafanın içinde gibi oluyorum ben de. Bir tık buna katılıyorum.
O yüzden denge mi olması lazım? Yani çok olmasın, az da olmasın.
Ya, hem denge olması lazım bence, hem de Bunu bu kadar sorguladığın zaman sanki sende bir şeyler varmış da onu saklamaya çalışıyormuşsun gibi oluyor demek istiyorum ben. Yani ay dur dur şimdi güzel de kız, ben bununla arkadaş olmayayım. Ne olacağım be, benim ne yapacağım belli olmaz gibi oluyor.
Acaba şeyde var mıdır? Olan kız arkadaşlarının bağını kesiyor. Çünkü eğer ben olursam bir kız erkek arkadaş olabilir diye senin de erkek arkadaşın olur. O yüzden ben de olmayayım. O bakış açısı da var mıdır?
Bak benim de hiç karşı cinsten arkadaşım yok Buse. Senin de olmasın. Saçma şey mi olur? Ama Ahmet, Mert Ramazan Demir abartılıyor. Çok özür diliyorum Mert Ramazan Demir Bey.
Hmm, bence öyle.
Bu video bir şekilde önünüze düşerse de Allah da düşüreni bildiği gibi etsin. Bence de sizi birazcık bu abarttılar. Ee, yani yakışıklı bir beyefendi tabii ki, yani iyi bir oyuncu. Kendisi başarılı, bize düşmez.
Rolleri yakışıklı diyelim. Bence rolleri karizmatik yapıyor onu.
Rolleri karizmatik yapıyor onu. Bana da öyle geliyor.
Artık kaşlarını çıkar hiçbir şey kalmaz.
Bütün karizması kaş adamın. Kaşından seviyor adamı, zorbalamışlar zamanında.
Hı hı.
Ama bence şu an ünlü olmasının tek sebebi kaşı. Yani yatsın kalksın kaşına dua etsin gibi bir noktada bence.
Hı hı.
Bütün servetini buna borçlu gibi bir şey. Ama bence de biraz her yerde oldunuz e, e, Mert Ramazan Bey. Allah daha çok versin. Biz burada davayla da uğraşmak istemeyiz yani.
Gani gani versin, gani gani.
Maşallah. Ki çizik atıp modern sanat diye önümüze koyuyorlar. <laughs> Şöyle, modern sanat okumayı bilmediğimiz için bize öyle geldiğine emin olmakla beraber ben de modern sanat altındaki birçok eseri sokum olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Özellikle böyle pıçık kadar heykeller. İşte böyle yani ne anlatıyor diyorsun mesela, işte hiçliğin ortasındaki benlik falan diyor. Böyle yuvarlak bir şeyin içinde bir tane nokta var falan. Bunlar bana da cahil olduğumuz için Allah bizim belamızı versin. Anlamadığımdan ötürü Onatçığım ben bu ben çok saçma buluyorum.
Bunu kabul etmen güzel bir şey. O, o bunu kabul etmiyor ama. Eğitilmemiş bir göz nereye baksa anlam bulamaz.
Göt görür. <laughs> Ay pardon.
Öyle. Gerçekten öyle göt gör. Yani sende ne varsa senin anlamı sen yaratırsın ya.
Doğru. Az önce memelerime mi baktın?
O yüzden
Çok ufak bir şuradan baktığını gördüm.
yani ben hep memelerime bakıyorum aşkım. <laughs> O yüzden hangi an olduğunu içinde ayıklaman zor olabilir ya. Ya baktığın şey gerçekten bendeki şu bendeki göz olmasa sen sen değilsin olayı var ya. Aşk budur olayı var ya.
Evet. Evet.
Orada da öyle ya. Yani
O ne alaka? Modern sanatı nereye bağladın ya?
oğlum işte ama şey her şeyden bir anlam çıkarabilirsin. Muzu bağlıyorlar bantla. Daha yeni meşhur oldu ya.
Ha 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 ha.
Sonra adam çıkarıp onu yedi satın alan adam. Abim bence müthiş bir şey bu. O kadar anlattığı şey var ki bunun. Ya bunun üzerine sayfalarca yazarım size.
Bunun üzerine mesela bu parayı keşke Afrika'daki insanlara, açlara falan vereydik daha iyiydi.
Ya para işte bak bu da güzel. Bunu çıkarman da oradan senin bir anlam çıkarman geliyor. Yani evet boş bir şey yok yani.
Bakış açısına göre çok değişiyor. Bir sporu hobi olarak tamam ama iş olarak yapmak bana garip geliyor. Nasıl yani, hiç sıkılmıyor musunuz?
Hı, doğru lan.
Yani atıyorum futbolcusun mesela, hep top oynuyorsun gibi ama öyle değil işte.
Meslek. Hı.
Bir şey, Onat'ın çok güzel bir lafı var. Ben onu çok seviyorum. Onat diyor ki bir şey iş olduğu anda <laughs> salak.
Doğru söylemiş. Hı hı.
Bir şey iş olduğu anda bütün zevki Piç olur yani. <laughs> Bütün zevki biter. Yani işe dönüştüğü anda, çünkü işin beraberinde getirdiği bir sürü stresli parametre var ya.
Hı hı.
O bütün zevkini zaten kursağında bırakıyor, burnundan getiriyor diye düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla futbolcu da sabahtan akşama kadar top oynuyor, ne güzel hayat falan gibi geliyor bize. Bence de farkındayım, bana da öyle geliyor bazen.
Ama onun mesleği olduğu için o bunun aynen.
İğrenç belki, bir sürü parametre var. Yok işte ne bileyim ben e, kavgalar bilmem işte bizim kulübün hali ortada mesela atıyorum. Şimdi bizim kulüpte kim mutlu olabilir ki top oynuyor diye yani bok gibi her şey birbirine karıştı. O yüzden böyle şeyler olduğu zaman da o kadar da mutlu olmuyorlardır diye düşünüyorum ben. Yaşlıların sabah okul ve iş sabah, yaşlı birçoğumuzun derdi olmuş yani, tövbe yarabbim. Yaşlıların sabah okul ve iş saatinde yedi sekiz arası dışarıya çıkmaması gerektiğini düşünüyorum demiş kardeşim.
Böyle bir uygulama yapılacaktı değil mi? Ha, ha, yapıldı hatta.
O hayır, böyle bir şey yok lan.
Ücretsiz akbil, akbiller ücretsiz ama belli saatlerde paralı oldu.
Ha bak iyi olmuş işte o.
Müthiş. Yani çıkmadı değil ama çıkarsan bunun bir bedeli var hocam.
Bedeli ayakta durmak teyze.
Kimse yer vermeyecek o teyzeye.
Biz işten çıktık, yorgunuz, okuldan çıktık teyze. Sen yiyorsa binmek, hoş geldin hayatım. Ee, bin mi biniyorsan direğe sarılacaksın. Pole dance'e hoş geldin teyze. Anlatabiliyor muyum?
Madrid'de bir arkadaşım vardı. Rogelio Zavala. Bana her metro bindiğimizde pole dance yapıyordu.
Sen şarkı mı söyledin ya? Rogelio Zara gibi bir şey dedin.
Metrodayız ya mesela. Hemen başlıyordu yavaş yavaş salınmaya. Ben oturuyorum o ayakta mesela. Bana karşı pole dance yapıyordu. Çok seviyordum onu. Şakalaşmaydı tabii ki bir de aramızda.
Rogelio gel pole dance'ını Allah'ın sana göstereyim.
Diyeceğim.
Efendim?
Otobüste şey yapmamız yok mu peki?
Ney?
Saatlerimize bakıp bütün gençler o yaşlı kadını çıkçıklasın.
Teyzelere böyle kalmamış edep adap kalmamış kalmamış.
Tik tak falan.
Kocan yemek bekler bu saatlerde sokaklardasın. Herkesin psikolojik destek alması gerekiyor bence. Kimse kimsenin travmalarını çekmek zorunda değil.
Uf, bir de bir ilişkiye başlarken yani herhangi bir ilişkiye, arkadaşlık ilişkisi bile olur.
Evet. Evet. Ve bunu millet kullanmaya başladı.
Hı hı.
Mesela şöyle diyor. İşte kusura bakma Buse. Buse bu bölümde Buse. Geçen bölümde Damla'ydı biliyorsun. Bu böyle Buse'lere taktım.
Hı.
Babam bana böyle yaptığı için ben de sana böyle yapıyorum işte. Bunlar hep travma. Kanka git çöz. Madem saptamışsın babandan olduğunu. Babanla aranızda bu işi çözün. Ahmet bu, biz bu seninle mi uğraşacağız oğlum? Hepimizin geçmişten getirdiği bokluklar var. Ne yapalım yani şimdi herkes kendi bokunu kendi temizlerse ne olur Onatçım? Etraf mis gibi olur. Sürekli birbirimizin bokunu temizleyerek hayat geçmez, geçmez. Gay erkekler daha çekici.
Abi bunu yazan tabii hetero olduğu için ulaşamadığı ete mundar demiyor. O da başka bir şeydi.
O başka bir şey kanka.
Başkasının için mi daha yeşil gözükür?
Heh, bu doğru. Bir şey söyleyeceğim ama şimdi şöyle bir şey var. Bence orada gay erkek dediğinden kastı şey. Hani böyle bakımlı, kendine daha dikkat ediyor.
Hı hı.
İşte daha güzel giyiniyor.
Ha tabii. Bundan önce demiştik.
Trendleri daha iyi biliyor. Aynen.
Daha muhtemelen daha entelektüel.
Aynen.
Duygularıyla daha barışık.
O sana daha şey geliyor hani böyle kendini geliştirmiş olması, kendine dikkat ediyor olması hani daha hoş geliyor. Sıradan birçok erkekten daha farklı bir şey olduğu için bence.
Ama onu arzulamadığı için de bence cool oluyor. Yani şey, ben hep diyorum ya, İstiklal Caddesi'nde yürüyen kadın yüz kişi ona bakıyor.
Ha, ulaşılmaz evet. Hı.
yüz kişinin ona baktığını biliyor ama kimseye bakmıyor. Sadece burada gözler. Çünkü sen ulaşılmaz olacaksın hocam.
Böyle bir ekol var ya. Nefret ediyorum ben de öyle şeyler.
Ben de hiç sevmem ha bu arada bu anlattığın şey, bana ayar oldum ben şu an.
Yani ulaşamadığım insanlara bu şey yapamıyorum yani. Böyle kendi cool'larında boğulsunlar, cool'luklarında.
Tamam abi, ne bok yerseniz yesin diye orada.
Merhaba diye bir şey var hocam. Merhaba. Bak ne kadar güzel.
Merhaba. Görücü usulü evlenen çiftlerin daha bir senesi dolmadan anne baba adayı e, olmasını fuck buddy'liğe eş <laughs> görüyorum. Şöyle, kimin ne zaman çocuk yapacağına biz karar veremeyiz.
Çok radikal hocam bu.
Ama yani şey demek istiyor bence burada benim kardeşim, ben burada korumak zorundayım, aslanların önüne atamam.
Üreyelim diyor.
<laughs> Evet de yani şey gibi demek istiyor. Hani zaten siz görücü usulü evlendiniz.
Hı hı.
Hani zaten birbirinizi wow tanımadınız.
Hı hı. Yani arada bir duygu eksik ve tanıma yani şey eksik.
Ya zamanla hani biraz daha keşke birbirinizi tanısaydınız gibi demek istiyor benim kardeşim.
Hı hı. Aynen dediği yerde fuck buddy de duygu eksik ya. Aslında çok yakın şeyler, mantıklı.
Evet, evet. Çünkü orada bir mantık şey var ya, hani çocuk yapalım, yaşımız geçiyor.
Ama birinde tam çocuk yapmak istiyorsun, birinde de çocuk yapmamak için bütün korumalar yapıyorsun. Çok enteresan değil mi?
Çok enteresan ya.
Ama bu kadar yakınken şeyler.
Hep şeydir mesela, çocuk yapmak isteyen yap, işte hamile kalamaz, istemeyen şak diye bir kere korunmaz kalır falan. Hep böyle tezatlıklar işte birbirini çekiyor hayatta. Influencerların makyaj yaparken anlattığı anılarının yarısından çoğunun kolpa olduğunu düşünüyorum.
Abi öyle.
<laughs> Öyle bence de, çünkü bir şey anla ya bu tutuyor, bir şey anlatmaları gerekiyor. Onlar da kıçından sallıyor. Ne yapsın abi, anı mı kalır? Her gün her gün bir şey anlatıyor. Bir noktadan sonra sallayacak tabii, ne yapacak anasını satayım.
Kesinlikle. Tutan şey bir de hikaye abi. Hikayesi alması lazım.
Yani.
Bir de sonunu ve bir şey yaparken izlemeyi seviyorsun ya insanlar. Yani o yapılmış bir algoritma ya bu, keşfedilmiş.
Evet, evet, evet. Evet, evet yani bazı şeyleri gerçekten tutsun diye yapmak zorunda kalıyorsun.
O yüzden ne yapsın insanlar? Para işte.
Ya biz de yapıyoruz. Ya bazen mesela bambaşka bir başlık atıyoruz yani böyle. Bambaşka derken hani hiç düşünmeyeceğimiz, aslında yargılayacağımız bir şeyi başlığa yazıyoruz mesela. Böyle şeyler oluyor yani. Bunları yapıyorsun. Şey yapamıyorum ya. Ben de içerik üretti, üretiyorum. Yani ben makyaj yapmıyorum da yani. Şimdi ben onu boklayamam yani. Aynı yolun yolcusuyuz yani.
Yani evet, yaptığında çok izleniyorsun. Bizim bu çok izlenen yani üç milyondan fazla izlenen bütün kısalarımızın hepsi şey yani bu amaçla yapılmış şeyler.
Evet. Hı hı. Evet, kıvçıkladığımız şeyler.
Evet, biz onu işte normalde yapmazdık ama bizi takip edin diye yaptık bazılarını abi, yapıyorsun yani.
Evet. Sizi takip etmiyorsunuz, abone olmuşsunuz. yüz bin olmadık daha yüz bin olmadık.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz lan.
Sonra abla ama abla akı oku. Evet. O zaman finale geliyorum müsaade ederseniz.
Haydi bakalım büyük final.
Büyük finale yakışır bir şey geliyor.
Hı? O kadar. Mutlu sonlu mu?
Sen karar ver. Onu yorumunu sana bırakıyorum eşim. Göt hiç hat değildir demiş bir kardeşimiz.
Yani vurguyu bana doğru yaptığın vurgu hatta olmalıydı. Götte değil aşkım.
Göt hat değilmiş eşim.
Şöyle şimdi önermemiz mantıklı bakalım, tamam mı?
Hı hı.
Göt hiç hat değil. Hatı Türkçe yapıyoruz.
Hı hı.
Göt hiç seksi bulduğum bir şey değil.
Ya ben şöyle bir e, savla bu teoriye şey yapmak istiyorum. Yaklaşmak istiyorum müsaade ederseniz.
Hı hı.
Göte göre değişir.
Ya hocam bu ama her, her yola çekilir bu. Çok ortaya oynadın sen. Biraz uçlara oynaman lazım.
Yani şimdi o zaman şöyle ifade.
Mesela götünün güzel olmadığını düşündüğümüz herhangi bir insan. Yani burada da götsüz, çıkıntısız, götü göt yapan şeyleri düşünüyoruz.
Evet.
Çıkıntı, göt bilmem ne. Seksilik, uzuv, işte insanların şu an seksi bulması için yaptığı fitness'taki o çıkıklıklar, büyümler, eğikler. Onların hiç olmadığı dümdüz, kuru popo bir insan hiç seksi değildir diyor. Keira Knightley'e bakıyoruz. Çok seksi. Önerme geçerlidir hocam. Çok mantıklı değil mi ya? Hocam mantık ya.
Efendim, biz yedik, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın.
Hadi siz kaldırın.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bize abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizden gelenlere reaction vermek en sevdiğimiz şey. O yüzden yine alacağız sizden, sizden gelenler. Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bu kanalı yüz bin yapın. İşiniz gücünüz rast gitsin. Teşekkürler.
Aminlerce. Öptük.